Arkadaşlar merhaba. Bugün beş saat on iki dakikalık çalışmam var. Bugün biraz az oldu çünkü bugün geç başladım çalışmaya. Ne yaptığımdan bahsedeyim. Ee, T Y T Matematik. Şöyle problemlerden yine bir test. Test altmış sekiz yapmışım. Sonra hemen kümeler geçtim. Ee, şöyle kümelerden test dört yaptım. Ve mantığı bitirdim bugün. Şöyle. Tüm varım kaldı, tüm varımı. Aslında konu eksiğim yok da işte. En son bir tekrar olsun diye bütün konular bitince yaparım. T Y T Matematik böyleydi. A Y T Matematik. Orijinalden denklemlere devam. Şöyle üç test çözdüm bugün de. Bu normalde mavi testlerde ben zorlan-, zor-, zorlanıyordum da denklemlerde tam tersi oldu. Bir tek şu soru güzeldi. Bunu da çözümünü izledim. Güzelmiş. Yani aslında şunu x kare eksi, e, x iki eksi x birin, e, kökler farkının denklemini biliyordum da hani bu onu kullanacağımız aklıma gelmedi yani. Aklıma gelse direkt yapılabilen bir soruymuş. Hani çok zorlamadı beni. Yarın da şu kalan üç test kaldı. Sonra parabole geçiyoruz. Öyle. Geometriden sonunda yardımcı elemanlar bitiyor. Şöyle şurada bunlara hala dönmedim. Dünkü videoda bahsetmiştim. Yarın dönerim demiştim de dönmedim. Onun yerine buradan üç test çözdüm. Çünkü söylediğim gibi geç başladım zaten, anca bitti çalışmam. Artık yarın öbür gün hani hafta bitmeden döneceğim onlara kesinlikle, onda sorun yok. Dil bilgisi. Sözcükte yapı devam ediyorum ama gerçekten zorlanıyorum yani. Sözcükte yapıdan artık konu çalıştım, hani bir kaynaktan bilirim, ikinciyi bitireceğim neredeyse ama hani böyle çözerken hani emin olmadan çözüyorum. üç test attım bu arada da. Şöyle beşten başladım. Bilmiyorum, belki bir hafta daha şöyle bir tekrar edebilirim sözcükte yapıyı. Kimyadan karışımlar bitti. Şöyle koligatif özelliklerden başladım. Şöyle şu kadar. Şuraya kadar geldim. Şöyle aralarda göstereyim de hani yapmadım demeyin. Asit bazlar. Haftaya asit baz kimya yerde beraber bitiririm. Haftaya T Y T kimya bitecek.
T Y T Biyoloji'de kalıtım bitirdim buradan. Bugün şöyle. Bugün tam buradan başladım. yüz yirmi üç soru yazmışım zaten. Kimyadan da bu arada yüz altı soru çözmüştüm. Bugün toplam dört yüz sorum falan var. Ee, şuradan başladım işte, böyle gittim. on iki test, yani dün de on iki test çözmüştüm. Şu soruya çözümünü izledim de bir daha bak yazdım. Güzel soruydu. Anlamadık, anlamaktan zorlandım. Saat geç şu an, böyle birazcık şey oldu, bıraktım o yüzden. Bir daha bakacağım ona boş zamanımda. Böyle bitti. Aynı şekilde haftaya ekolojiyi bitiriyorum. T Y T biyoloji de bitiyor. Bir tek fizik kalıyor. Fizik biraz daha uzun. Onu yine bir iki üç haftası var herhalde. Böyleydi günüm. Herkese başarılar.